Merhabalar, ben Sami Tekcan. Kanalıma hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde dolar T L kurunu ve altını, ons altını, gram altını konuşacağız. Sonrasında da gümüşe bakıp en sonunda da birkaç borsa ile ilgili notlarımı paylaşacağım. Şimdi çok önemli haberler var. Öncelikle dün video çekemedim. Hepinizden özür diliyorum. Fazla zamanım olmadı ve çok fazla da bir veri bulamadığım için paylaşmak istemedim. Yani daha doğrusu önemli veriler yoktu. Dolar T L'ye geçmeden önce hemen çok fazla haberi okumadan Dünya Ticaret Örgütü'nün küresel mal ticareti ikinci çeyrekte tarihi bir düşüş yaşadı. Önceki döneme göre on sekiz virgül altı. Bunun anlamı ne demek? Ciddi anlamda global bir ticaret durgunluğu var ve bunun böyle sürmeyeceğini bu kanalda size aktarıyorum. Peki bu rapor benim söylediklerime ters bir şey mi? Hayır. Çünkü biliyorsunuz ki veriler geçmişten geliyor. Yani şu anın verilerini şu anda açıklamıyorlar. Bir üç ay dört ay sonrasında çeyrek bittikten sonra açıklayacaklar. Bunlar hem dolar T L'yi hem altını hem de gümüşü etkileyen haberler ve önemli haberler gerçekten. Bu yüzden takip edip sizlerle paylaşıyoruz. Bir diğer olaysa yine çok önemli. Finans devlerinin riskli varlıkları pandemi döneminde hızlı bir şekilde arttı. Ve seviye üç olarak nitelendirilen ciddi anlamda riskli olan varlıklarda finans devleri, bu finans şirketlerini yöneten C E O'lar ve işte satın almaları gerçekleştirenler, portföy yöneticileri dolar gibi, altın gibi, gümüş gibi çok daha sade ve çok daha güven, güvenilir, güvenli limanlardan uzaklaşıp daha farklı, e, kripto para gibi ya da borsada çeşitli hisse senetleri gibi alımlar yapmaya başladı. Ya hoca sen niye bunları bize anlatıyorsun? Sen dolar T L'yi konuş, altını konuş diyenler. Bu haberleri önceden veriyorum, söylüyorum ki arkadaki mantığı anlayın. Dünyada şu an neler oluyor, neler bitiyor? Öncelikle bunu konuşmamız gerekli. Dünyada şu anda ne dolara, ne altına, ne de gümüşe eskisi kadar bir iştah yok. Bunun sebebi de şu, hemen yargılamayın. Öncelikle bir sakin olun. Gümüşün de altının da fiyatı ayrıca dolar da çok fazla basıldığı için dolara zaten artık iştah yok. Dolar değersiz görülüyor çünkü çok fazla basıldı. E peki altın neden öyle? Bunu söyle bize derseniz de altın da tüm zamanların en yüksek seviyelerinde bulunduğu için yabancılar ve özellikle fon yöneticileri şu anda altına, gümüşe eskisi kadar iştahlı bir şekilde yatırım aracı olarak bakmıyorlar. Peki ne yapıyorlar? Daha riski yüksek olan emtialar ya da bunlar paladyum olabilir, platin olabilir, daha egzotik dediğimiz, herkesin bilmediği ve herkesin alsat yapmadığı ama ne yazık ki buralarda da şöyle bir tehlike var. Almak istediğiniz zaman istediğiniz fiyattan alamayabilirsiniz. Satmak istediğiniz zaman da istediğiniz fiyattan satamayabilirsiniz. Bundan mütevellit bazı borsa hisse senetlerinde de yatırımcıların, ki bunlar büyük yatırımcılar, daha egzotik, daha bilinmeyenlere kaydığını gördük. Tamam, bu güzel üç dakikalık bilgilendirmeyi yaptık. Bunların ışığında dolar T L'de neler söyleyeceğiz? Şu anda yedi otuz beş seviyesindeyiz. Bütün gözler ne yazık ki sıkıcı bir şekilde yarın gerçekleşecek olan Merkez Bankası'nın faiz kararına çevrilmiş durumda ve bütün piyasa bunu beklemekte zorunda. Şu an burada bu seviyeden fal bakan teyzeler gibi yorum yapmaya gerek yok. Önümüze de grafiği alıp tamam, tabii ki de herkesin içgüdüsel şeyleri olabilir, tahminleri ve e, grafiklerden çıkarttığı fincan kulp ki bunlar doğrudur da. Zaten yönümüzün yukarı yönlü olduğunu yatırım tavsiyesi olmadan bu yüzüncü söyleyişimiz. Dolar T L'de ne yazık ki üzülerek söylüyorum yön yukarı yönlü. Ama şu anda buralardan hedef vermenin ben e, faiz kararı gerçekleşmeden falcılık olacağına inanıyorum. Bu yüzden şimdiden yani bol keseden sallarcasına işte yedi elli, yedi altmış, yedi seksen şimdilik e, yarın için konuşmak erken. E, hocam diyelim ki faiz aynı kaldı ya da işte düşürülmeye çalışıldı. O zaman dolar T L sıçramayacak mı? Onu karardan sonrasında konuşalım. Büyük ihtimalle ellemeyecekler faizi. Faiz düşürme gibi bir hataya gitmeyeceklerini düşünüyorum. Hatta arttırım bekliyorum ama yirmi beş ya da elli baz puanlık. yüzde elli altmış oynamayacaklar. yüzde kırk elli ihtimalle de yirmi beş ya da elli baz puanlık bir yükselişe doğru gideceğiz. Bu da piyasayı ne kadar etkileyecek? Yani ben size söyleyeyim, elli baz puanlık bir faiz arttırımının gidebileceği maksimum nokta ilk önce bir yedi yirmiyi test ettirir dolar T L'de. Eğer olursa yarınki durumu iyi takip etmemiz lazım. Diyelim elli baz puanlık bir faiz arttırımına merkez karar verdi ve sonucu da yedi yirmilere doğru test eden bir dolar T L kuru olacaktır. Şu anki seviyelerden ülke çok mu memnun? Ben çok da memnun olduğumuzu düşünmüyorum. Dolar T L'nin çünkü bu şu anki son durumu alım gücümüzü, satın alma gücümüzü çok etkilediği için illaki e, tepedeki insanların da bunu bir nebze de olsun aşağıya doğru çekmek için bir şeyler yapacağını düşünüyorum ve umut ediyorum. Bazıları çok mutlu dolar T L'nin yukarıda olması ve yönümüz yukarı deyince bazıları gerçekten çok mutlu oluyor. Fakat bu hepimize zarar veren bir şey. Hemen hızlı bir şekilde altına geçelim. Umarım anlamışsınızdır dolar T L'deki kısa ve net yorumu. Zaten tek bir seçenek sundum. Biliyorsunuz beklentimin ne olduğunu. Lütfen anlamadıysanız da videoyu iki defa dinleyin. Gayet anlaşılır söyledim çünkü. Altında da durum, bu iki haberi verdim ya size videonun başında. Bundan kaynaklı zaten eski iştah yok yabancı yatırımcılarda. Zaten haberde de söylüyor ve bu haberin kaynağı da Bloomberg. Saçma sapan bir kaynak değil. Büyük fon yöneticileri artık daha riskli ve yüksek e, riskli Seviye üç dediğimiz çok aslında yüksek riskli enstrümanlar oluyor. Bunlara doğru kaymış vaziyette. Altındaki eskisi kadar böyle iştahlı yatırımcı göremiyoruz ve her ne kadar bu A B D işte Trump ve Çin arasındaki gelişmekte olan gerginlikler tırmansa, devam etse bile altın piyasasında ben eski ralliyi göremiyorum. Ha, hala söylüyorum. Geçtiğimiz videolarda da söyledim. iki bin iki yüz dolara kadar yönümüz yukarıda var. iki bin iki yüz dolara kadar altın fiyatları beni şaşırtmayacaktır. Fakat bu dünden yarına hemen olabilecek bir şey değil tabii ki de. Uzun vadede ve yıl sonunda beklentim bu seviyelerin altında olması. Yıl sonundan kastım aralığın sonu. Öncelikle sakin bir şekilde dinleyin ve lütfen sakin bir şekilde yorum yapın. Daha henüz sekizinci aydayız. Bana diyorlar ki e, hem iki bin iki yüz dolara gidebilir diyorsun hem de yıl sonunda aralığın sonunda bin sekiz yüz altmışlı dolarlar diyorsun. Nasıl olacak? Ne kadar tutarsızsın? Tutarsız değilim. Zamanlama denilen bir şey var. Şu an o zaman dilimi içerisinde değiliz. Bundan dolayı da aşırı tepki gösteriyorsunuz ve fanatiksiniz. Tabii ki de şu anda yukarı yönlü ama sonsuza kadar altının ons fiyatının ve gram altının da tabii ki sonsuza kadar yukarı yönlü bir hareket yapacağı ve bunların hiçbir şekilde esnemeler olmadan gerçekleşeceğine inanıyorsanız çok saf insanlarsınız. Aynı şekilde başka şeylere de inanıyorsunuzdur diyorum. Mesela enflasyonun on bir nokta altı olduğuna inanmanız gibi. Bu espriyi de yaptıktan sonra gümüşe geçelim. Gümüşün ons fiyatında da yirmi yedi altmış sekizlerdeyiz. Net bir şekilde gümüşte altında olduğu gibi nasıl iki bin iki yüz dolar hedefleri varsa otuz dolar ve otuz iki dolar hedefleri konulmakta gümüş tarafında da. Bu hedeflere adım adım ilerleyeceğimizi söyleyebilirim. Şu anda yirmi yedi altmış sekizlerde kendimize buralara bir taban oluşturup yukarıya doğru bir hareket içerisindeyiz. Maksimum nerelere kadar düşebiliriz? yirmi altı dolar seviyeleri ve, e, ne yazık ki yirmi dört ellide güçlü bir desteğimiz var. Umarım oraları denemez. Bunu da söylüyorum. Çünkü hareketli ortalamaları bozmuş oluruz yirmi dört elliyi denersek eğer gümüşün ons fiyatında. yirmi dört elli demek tamam önemli bir destek diyorum ama hareketli ortalamalarda bozulacaktır eğer o seviyeleri tekrar deneyecek olursa. Bundan mütevellit, e, yirmi altı ellilere kadar denemesi yeterli olacaktır aşağıda inecekse ki buralarda önemli alım fırsatları olarak benim için artık daha ne diyeyim yani daha net konuşamam herhalde. yirmi altı ellilere inmesi de gümüşte ciddi miktarda bir alım fırsatı yaratacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmadan bu şekilde hızlı ve seri videolar istiyorsanız lütfen abone olun, arkadaşlarınıza ve sevdiklerinize yollayın ve de videoları beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Ben Sami Tekcan. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.